Büyük Birlik Partimizin çok kıymetli Genel Başkanı, Sayın Bakanım, Konfederasyonumuz Türk İş'in değerli Genel Başkanı, Milliyetçi Hareket Partimizin değerli Grup Başkan Vekili, İYİ Partimizin Konya Milletvekili, Türk İşimize bağlı sendikalarımızın değerli Genel Başkanı, kıymetli delegelerimiz, sizleri Güvenlik İş Sendikamız ve şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Üçüncü Olağan Genel Kurulumuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Bakanım, değerli konuklar, bu kongre biraz farklı bir kongre. Bu kongre özel güvenlik görevlilerinin kongresi. Bu kongre taşeron işçilerin oluşturduğu bir sendikanın kongresi. Tanıtım filminde izlediniz. Bizler bir amaç uğruna bu sendikayı kurduk ve yolumuzda hızla ve emin adımlarla ilerliyoruz. Bizler ülkemizde genel kolluk kuvvetinin yardımcı kuvvetiyiz. Bizler özel güvenlik görevlisiyiz. Bugün toplum hayatında aktif olarak görev yapan özel güvenlik görevlisi sayısı 320 bin. Bugün genel kolluk kuvvetimize, polisimizin sayısına baktığımız zaman 280 bin, 290 bin civarında. Bizler gerçekten her yerdeyiz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2004 yılında 5188 sayılı yasayla hayata geçtik. Ülkemizde ve her yerde olmaya başladık. Kamu spotunda da izlediğiniz bir özel güvenlik görevlisi gerçekten hayatın her alanında. Bizler sendikayız. Güvenlik İş Sendikası örgütlenme çalışması yapar, toplu sözleşme yapar. Bütün sendikaların yapmış olduğu bir şeyleri yapar. Ama biz bu sendikayı kururken özellikle benim şahsımda yaklaşık 11 yıl bu üniformayı onurla, şerefle giymiş birisiyim. Bizim bir derdimiz vardı, özel güvenlik görevlilerini anlatmaktı. Şimdi biz onu şöyle anlatıyoruz. Bir insan dünyaya geliyor, hastanede dünyaya geliyor, orada özel güvenlik görevlisi var. Biz o çocuğu büyütüyoruz. O çocuk kreşe gidiyor, ilkokula gidiyor, ortaokula, liseye, üniversiteye. Kapısında bizler özel güvenlikler varız. Bugün askerlik şubelerinde dahi özel güvenlikler var. Bir insan askerden gelince evlenir, çoluğa çocuğa karışır, sosyal alanlara gider, kamuda ya da özel sektörde iş hayatına atılır. Orada bizler varız. Bizler hayatın her alanında varız. Bu dünyada kimse baki değil, kimse kalıcı değil. Herkes ahirete intikal edecek. Bugün mezarlıklarda bile özel güvenlik görevlileri var. Bakın ülkemizde 20 tane iş kolu var ama 19 iş kolunda görev yapan özel güvenlik görevlileri bir insan hayatının her anına dokunuyor.
Değerli konuklar, 2004 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizim 5188 sayılı Özel Güvenlik Kanunu hayata girince kamuda çalışan taşeron işçilerin içerisinde tek özel kanunu olan meslek bizim mesleğimiz. Bizim sorunlarımız oluşmaya başladı. Ben şimdi pek öyle yazıda konuşmuyorum. Genelde doğaçlama konuşurum ama önüme böyle bir tarihsel bir akış yaptım. Bizim sorunlarımız oluştu. Bizim sorunlarımızın tek çözüm merci Türkiye Büyük Millet Meclisi ve İçişleri Bakanlığı'dır. Biz direkt İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak toplumun hayatında her alanda çalışan özel güvenlik görevlileriyiz. Bizim mecliste sorunlarımız olduğu zaman Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı rahmetli şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu, Sivas Milletvekili, özel güvenlik görevlileri için ilk defa mecliste bir kanun teklifi verdi. Ve kendisi bu kanun teklifinin meclisteki olan sürecini göremeden Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ben sizlerin huzurunda kendisine mekanı cennet olsun diyorum. Buradan onu tekrardan rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyorum. Biz bu kanun teklifinden sonra özel güvenlik görevlerinde kıpırdamalar başladı. Bir şeyler olmaya başladı. Özel güvenlik görevlileri birleşmeye başladı. İlk dernek kurduk biz. Özel güvenlik dernekleriyle biz bu hayata atıldık. Derneklerden sonra sendika olgusu başladı. Yıl 2011 Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan özel güvenlik görevlileri işten atıldı ve Türkiye'nin kamuoyunu oluştu. Bu özel güvenlik görevlileri kimsenin aklına gelmeyecek eylemler yaptılar. Mendil açtılar, kuru ekmeği paylaştılar. Bir ay boyunca o Büyükşehir Belediyesi'nin önünden ayrılmadılar. Daha sonra buradaki yürekli insanlar Güvenlik İş Sendikası'nı kurdu. Biz de Güvenlik İş Sendikası'nın içerisine dahil olduk. Şahsım Güvenlik İş Sendikası'nın en temelinden bugün genel başkanlığını yapma görevi de bize nasip oldu. Daha sonrasında 2014 yılında Türkiye'nin Ulu Çınarı Konfederasyonumuz Türk İş'e kabul edildik. Türk İş'e kabul edildikten sonra başka bir çığır açıldı. Hatırlayacaksınız 2014 yılında işte biz taşeron işlerin oluşturduğu bir sendikayız. Sıhhiye'de bir miting yapıldı. Bir taşeron mitingiydi. İlk defa tüm taşeron işçiler kendisinin ne olduğunu aslında o mitingde gördü. O mitingde anladı. Türkiye'nin Ulu Çınarı Türk İş bu mitingde yapmış olduğu konuşmalarla, orada 50 bin kişinin toplanmasıyla tüm taşeron işçilerde ve özellikle bizde özel güvenlik görevlerinde örgütlenmenin adeta önünü açtı.
Burada taşeron işçilerin içerisinde gerçekten bizim konfederasyonumuz Türk İş büyük bir başarı sağladı. Hatırlayacaksınız, ilk defa karayollarında bizim Türk İş'imize bağlı Yol İş Sendikamızın vermiş olduğu mücadele ve Türk İş'imizin vermiş olduğu mücadeleyle ilk defa taşeron tarihinde 657'li 4D'li daimi kadrolu işçiler taşeron sistemden kadrolu işçiliğe geçiş yaptı. Bu başarı sadece ve sadece Türk İş'in başarısıdır. Bugünlerde günümüzde o zamanki o mitingi anlamayanlar, o zamanları anlamayanlar belki biraz bu taşeron sistemden kadroya geçişe sahip çıkmaya çalışıyorlar ama insanlar ve herkes onların da kim olduğunu biliyor. Bu işi Türk İş'in başardığını da çok iyi biliyor. Bu işi Türk İş'e bağlı bütün sendikaların öncülük yaptığını da çok iyi biliyor. Dolayısıyla bu başarı sadece ve sadece Türk İş'in başarısı değil, Türk İş'in başarısıdır. Başka hormonlu sendikaların bir başarısı değildir. 2014 yılında dönemin bakanı Sayın Faruk Çelik 6552 sayılı bir torba yasa çıkardı ve bizler özel güvenlik görevlileri bu torba yasa dahilinde ilk defa toplu sözleşmeyle buluştuk. Bu da bizim için çok önemli, çok anlamlı bir şeydi. Değerli konuklar, ülkemiz bir badire atlattı. 15 Temmuz'da 2016 yılında hain bir darbe işgal girişimine uğradı. Allah tekrardan vatanımıza, milletimize böyle acılar, böyle hüzünlü hadiseler, böyle işgal girişimleri asla ve asla yaşatmasın. Ama o darbe girişiminde de o gece benim dikkat çekmek istediğim bir konu var. Biz özel güvenlik görevlileri herkes görevi başında görev yapıyordu. O hain darbe girişiminde bulunan o işgalciler bizim görev alanlarımızda. İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nde AKOM'a, diğer TÜBİTAK kurumuna, bütün kurumlara girmek istediler. Onlarla cansiperhane bizim orada özel güvenlik görevlileriyle polislerimiz, vatandaşlarımız hainlerin karşısına çıktı. Bu işgal girişiminde, bu hain darbe girişiminde bizim özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımız şehit oldu. Yaklaşık 55'in üstünde de özel güvenlik görevlisi arkadaşımız gazi oldu. Değerli konuklar, yıl 2017'ye geldiğinde dönemin bakanı Sayın Mehmet Müezzinoğlu biz özel güvenlik görevlilerinin çok büyük bir sorunu vardı. Bizler 8 saat usulünde 3 posta halinde çalışma yapıyoruz. Ama bizim sektörün, bizim tabanımızın özel güvenlik görevlilerinin istemiş olduğu bir çalışma sistemi vardı.
12 saat halinde çalışma sistemi, bu geçmişte yapılan postalar halinde çalışma yönetmeliğinde bu eksik kaldıydı. Türk İş Genel Başkanımızın desteği, Türk İş yönetimimizin desteğiyle Sayın Bakanımıza gittik, bu konuyu anlattık ve adım adım bu konuyu tüm üyelerimizle, tüm kamuoyuyla paylaştık ve gerçekten Güvenlik İş Sendikası'nın işte bu budur dediği ve gücünü göstermiş olduğu 12 saat çalışma halinde, postalar halinde çalışma yönetmeliğinde gerçekten bir devrim başardık ve herkes Güvenlik İş Sendikası'nın başarısını bu çalışma sisteminin değişmesiyle görmüş oldu. Değerli konuklar, 2018 yılı özel güvenlik görevleri için gerçekten çok parlak bir yıl oldu. 2018 yılında biz çok şeyler yaptık. Biz özel güvenlik görevlileri olarak toplumun, hayatın her alanında görev yapan 320 bin özel güvenlik görevlisi olarak kendimizi ilk defa 2018 yılında anlattık. Kanun çıktı 2004 yılında ama biz kendimizi 2018 yılında ifade ettik. Kendisi burada yok. Sayın Bakan Yardımcımız burada. İçişleri Bakanlığı görevine Sayın Süleyman Soylu getirildi. Kendisi Çalışma Bakanımızı daha önceden. Oradan Türk İş Genel Başkanımızın desteğiyle kendisiyle yakın ilişki kurma durumumuz olmuştu. İçişleri Bakanlığı'na geldiği zaman ilk defa bir İçişleri Bakanı bir özel güvenlik sendikasını bakanlığa davet etti ve bizden 3 saat bir sunum aldı. Daha sonra kendisiyle yaklaşık 10 sefer görüşme yaptık. Bize bağlı özel güvenlik daire var, İçişleri Bakanlığı'na bağlı ve Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı var. Bunların koordinesinde ilk defa 81 ilde Türkiye'de görev yapan özel güvenlik görevlilerine İçişleri Bakanlığımız eğitim verdi. Bakın ilk defa biz 2004 yılında meclisten çıkan bir kanunla hayatın her alanında görev yaptık. Kamuda ve özel sektörde vardık ama devlet tabiri caizse bizi tanımıyordu. İlk defa İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu oldu ve devlet bizi tanımaya başladı. Özel güvenlik görevlilerinin önemini, bizim yapmış olduğumuz işin önemini gerçekten anladı. Ve biz ona saatlerce sunum yaptık. Avukatlarımız, yönetim kurulu üyemiz yaklaşık 3 saat bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı bizi dinleme nezaketini gösterdi. Sizin derdiniz nedir dedi. Biz de derdimizi anlattık ve dertlerimizi adım adım çözüyoruz. 81 ilde il valilerimizin talimatıyla eğitim almamış bir tane özel güvenlik görevlisi kalmadı. Ve en son Sayın Bakanımızla beraber konuştuk. İstanbul'da eğitime Sayın Bakanımızla beraber katıldık. Bir eğitime de Sayın Bakan Yardımcımızla katılmıştı. Daha sonrasında İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nde O salonu düşünün, tıka basa doldu. Orada özel güvenlik görevlileri vardı. Bizim için çok önemli ve çok anlamlıydı. Çünkü karşımızda bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin İçişleri Bakanı vardı ve orada bir sertifikasyon töreni yaptık. Biz sendikamız kurulduğu 2011 yılından bugün 2019 yılındayız. Yapmak istediğimiz her şeyi biz 2018 yılında gerçekleştirdik. Mecliste de bir farkındalığımız oldu. Çokça çalışmalar yaptık. Türk İş'imizin değerli genel başkanı, Türk İş'imizin yönetimi, Türk İş'e bağlı bütün sendikalarımızın genel başkanları, şubeleri, il temsilcilerine kadar herkes özel güvenlik görevlerine değer verdi. Benim teşkilatımda Güvenlik İş Sendikası'nın her neferi de Türk İş'in bayrağını bugüne kadar şerefle dalgalandırdı. Bundan sonra da Türk İş'in bayrağını şerefle dalgalandırarak en yukarıya taşımaya devam edecektir. Değerli konuklar, az önce bahsetmiştim. Özel güvenlik görevlileri ile ilgili ilk kanun teklifini şehit lider rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu vermişti. İşte demiştim ya, 2018 yılı bizim için çok anlamlı geçti. Mecliste düzenlenmesi gereken kanunla ilgili eksikliklerimiz vardı. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptık. Rahmetli şehit liderden sonra bayrağı devralan Büyük Birlik Partimizin değerli genel başkanı Sayın Mustafa Destici ile beraber bir çalışma ekibiyle bir kanun teklifi hazırladık. Ve şu an kanun teklifini 31 Ekim 2018 yılında meclise verildi. Kanun teklifimiz şu an Plan Bütçe Komisyonu'nda. Oradan da olumlu görüşmeler olacak. Sayın Genel Başkan çalışmalar yapıyor. Biz de siyasi partilerimize gittik. Milliyetçi Hareket Partimizin Grup Başkan Vekili burada. Kendisi konuyu çok yakından tanıyor. Kendisi bir hukukçu. Özel güvenlik görevlilerinin iş kolu sorununa çözüm bulacak. Taşeron işçilerde sadece özel kanunu olan özel güvenlik görevlilerinin iş kolu sorununu çözecek ekip de burada. Ben kendileri de benden sonra konuşacaktır. Benim delegelerim, benim teşkilatım sizden burada bir söz istiyor. Sizler zaten bu konu hakkında çalışma yapıyorsunuz. İçişleri Bakanlığımız da bu konu hakkında çalışma yapıyor. Sözde birçok şeyi olumlu noktaya getirdik ama bizim bir derdimiz var. Biz özel güvenlik görevlilerinin dertleriyle dertlenen bir sendikayız. Özellikle benim şahsımın sadece yapmak istediği şey özel güvenlik görevlilerini anlatmak. Bizim basınımızda sorunumuz var. Özel güvenlik görevlileri bugün toplumsal hayatın en önemli kurumu olan üniversitelerde görev yapıyor. Ama akşam herkes evine gittiği zaman, ana haber bültenlerini açtığı zaman, özel güvenlik görevlileri olaya müdahale ettiği zaman bütün basın manşet atıyor. Özel güvenlik terörü. Bize bir şey yapıldığı zaman hiç kimse bir manşet atmıyor.
Yani basınla böyle gerçekten ciddi anlamda sıkıntılarımız var. Ama bizim toplumda da sıkıntılarımız var. Biz bu sendikayı kurduğumuzda özel güvenlik görevlileri ilk önce kendi teşkilatımıza, kendi üyelerimize, kendi bizim meslektaşlarımıza anlatıyoruz. Biz kimiz, biz neyiz? Bize görev alanlarında, özellikle hastanelerde, özellikle acil servislerde bugün Sağlık Bakanlığı'nda çalışan yaklaşık 30 bin özel güvenlik görevlisi var. Her gün bir özel güvenlik görevlisi darp ediliyor. Biz 657 sayılı Devlet Memuru Kanunu'na da tabiiz. Bize dokunan oradan yargılanıyor. Biz birine dokunduğumuz zaman biz de oradan yargılanıyoruz. Biz özel güvenlik görevlisi olarak olaylara müdahale ettiğimiz zaman bizim kimlik kartımız hemen iptal oluyor. Bize biri dokunduğu zaman aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Ama bize esas olarak burada sıkıntıyı yaşatan gene bizleriz. Bizim ailemiz, bizim abimiz, bizim amcamız, bizim komşularımız özel güvenlik görevlerine, görev yerlerinde her türlü şiddeti uygulayan bizler. İşte biz bir kamu spotu yaptık. Bu kamu spotunu yaklaşık 7 milyon insana biz ulaştırdık. Günümüz çağı artık sosyal medya. Buradan herkesle hep beraber olduk, özel güvenlik görevlerini anlattık. Biz çalışmaları yaptıktan sonra özel güvenlik görevlerine gerçek anlamda bakış açısı değişti. Özellikle İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun sendikamızı ziyaret etmesi ve bizim kamu spotumuz olan özel güvenlik her yerde görmezden gelmeye dahil olması ve bunun tanıtımının da katkı vermiş olması birçok olumsuzlukları olumlu hale geçirdi. Ve biz aidiyet duygusunu özel güvenlik sektöründe özel güvenlik meslektaşlarımıza bu meslekte aidiyet duygusunu oluşturduk. Biz taşeron işlerin oluşturduğu bir sendikayız. Yakın zamanda biliyorsunuz taşeron sistemde çalışan işçi kardeşlerimiz ve özellikle bizim üyelerimiz kadroya geçti. Bu kadro sürecinde bir nokta kadar katkısı olan her kim varsa onlardan Allah razı olsun. Gerçekten olması gereken oldu. Geç oldu bu ama eksikliklerle oldu. Dönemin Sayın Bakanı ekranları karşısına çıktı. Tüm taşeron işleri ben kadroya alacağım dedi. Böyle bir sözümüz var dedi. Ama yok, fakat yok, şart yok dedi. Sonraki olan süreçlerde baktık ki ama da varmış, fakat da varmış, şart varmış. Bizim birçok meslektaşımız özel güvenlik görevlisi ve taşeron sistemi içerisinde çalışan işçi arkadaşlarımız kadroya dahil edilmedi. Kitler dediler, bitler dediler, ayrım yaptılar. Biz Güvenlik-İş Sendikası olarak, Türk İş olarak da bunun mücadelesini veriyoruz. Kadroya girmeyen hiçbir arkadaşımız kalmasın istiyoruz. Kadroya geçiş sisteminde de birçok sorunlar oluştu. Enflasyon rakamları açıklandı %26 gibi. Asgari ücrete zam geldi %26 gibi. Bakanlık bir çerçeve protokolü uyguladı. %4 artı 4. Böyle bir sistem, böyle bir zam. Önümüzde kamu protokolü var. Tüm taşeron işçiler bu kamu protokolüne dahil olmak istiyor. Ayrım yapılsın istemiyor. Bir kurumda 696 sayılı KHK kapsamında taşeron işçilikten 4 D'liye geçmiş kadrolu işçi var. Aynı kurumda 657'de gene 4 D'li işçi var. Aralarında ücret makası oldukça fazla. Biri gerçek devletin kadrolu işçisi gibi değer görüyor. Biri de taşeron sistemden devletin daimi kadrosuna geçmiş olsa bile hala ona taşeron işçisi olarak muamele yapıyor. Biz bu muameleye şiddetle karşıyız. Özel güvenlik görevlileri için gerçekten anlamlı, önemli ve özel çalışmalar yaptık. En son özel güvenlik görevlilerinin işte bir sorunu vardı. İşte aidiyet duygusu dedik. Tek tip elbise konumuz vardı. Sayın Bakanımızla bunu istişare ettik. Özel Güvenlik Daire ve Denetleme Başkanlığımızla da olumlu noktalara geldik. İnşallah yakın zamanda da kamuda çalışan tüm özel güvenlik görevlileri tek tip elbise kapsamında olacak. Bu da bizim için gerçekten hem toplumun hem bizim konuştuğumuz, karşılaştığımız insanların bize bakış açısında olumlu yönde karşılayacak diyorum. Ben konuşursam çok konuşurum. Benden sonra da konuşacak olan konuklarımız var. Ben sizleri sendikam adına, şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz.